Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Hızlandırılmış oyun videoları, daha doğrusu hızlandırılmış oyun haberleri videomuza hoş geldiniz diyeyim. Daha öncesinde biliyorsunuz sizlere haftalık olarak ya da işte aylık olarak oyun dünyasında ön plana çıkan yeni duyurular, söylentiler, şu oyunun fragmanı, bu oyunun çıkış tarihi açıklandı gibi videolar hazırlıyordum. O farklı oyunları bir araya getirerek. İşte onlardan bir tanesiyle karşınızdayım. Çünkü birkaç tane güzel, heyecanlandırıcı söylenti var. O söylentileri ben de dile getirmek istedim sizlere. İlk ile başlayalım hemen hızlıca vakit kaybetmeden. Efendim şöyle bir Twitter sayfasına sahip bir abimiz, ablamız, artık kimdir bilmiyorum. Shinobi 62 var. Yani bu abimiz ya da ablamız her neyse, bu Shinobi 602 62 diye söyledim pardon. Shinobi 602 nickli abimiz ablamız genellikle Twitter sayfasından ya arkadaşlar bu oyun duyurulacak, yakında bunun duyurusu gelecek, işte ya bir PlayStation etkinliği olacak, Xbox etkinliği olacak, yakın zamanda bu filmin yapılacağı duyuruldu falan gibi haberleri paylaştığında ya 1-2 saat sonrasında ya 1-2 ay sonrasında yapımcı firma hakikaten bu oyunu duyuruyor resmi olarak. Artık bu insanlar sektörde çok tanınmış olup kendilerine böyle gizli hesaplar açıp içeriden bilgileri dışarıya insanlara rahatlıkla sunmak için açtıkları hesaplar da olabilir. Haberci, gazeteci de olabilir. Bayağı bir oyuncu da olabilir, içeriden çalışanlardan bilgi alan. Nereden kaynak elde ediyorlar bilmiyorum. Ama Shinobi 602 nickli abimiz işte bir forumda, Resetera isimli bir forumda gördüğüm kadarıyla bir muhabbet sırasında demiş ki Uncharted 5 geliştiriliyor abi. Ama Uncharted 5'i Naughty Dog yapmıyor. Biliyorsunuz Uncharted oyunların hepsini bu zamana kadar 1, 2, 3, 4 işte iki tane hanımefendi ablamızı kontrol ettiğimiz oyun falan derken hepsini Naughty Dog yapmıştı. Last of Us 1'i de yaptılar, 2'yi de yaptılar, Last of Us'ın ek paketini de yaptılar vesaire. Hepsini Naughty Dog yapmıştı. Ve dördüncü oyunla birlikte Nathan Drake'in hikayesi tamamlanıyordu. Uncharted'ın ana karakteri. Bence zaten çok güzel bitiyordu. Devamına gerek yoktu ama anlıyorum ki Sony bir Uncharted 5 istemiş. Ancak bu Uncharted 5'i Naughty Dog yapmıyormuş bu abimizin söylediğine göre. Yakın zamanda duyurulacağı söyleniyor. Ve aynı zamanda ben Naughty Dog yapmıyorsa şu aklıma geliyor. Ya Naughty Dog yepyeni bir oyunla uğraşıyor ya da Last of Us Part 3'ü yapıyorlar gibi bir soru, yani bir fikir geliyor aklıma, soru demeyeyim de. Bu abimizin dediğine göre yakın zamanda duyurulacak ve Uncharted 5 Naughty Dog dışında bir firma tarafından yapılıyor. Her ne kadar başka bir firma yapıyor olsa da böylesine büyük bir markayı güzel bir firmaya emanet etmişlerdir diye düşünüyorum ama yine de Naughty Dog'un yaptığı bir Uncharted tadını alamayız gibime geliyor. Tabii ön yargılı konuşuyorum şu anda. Ön yargılı da konuşmamak lazım. Yine de başka bir firma gerçekleştiriyor olsa da bu oyunun yapım sürecini, Naughty Dog gene de başka bir oyuna ilgileniyor da olsalar işte Neil Druckmann ekibi falan şey diyordur. Getirin lan bir bakalım, marka bizim yani. Hani Sony'nin çatısı altındayız eyvallah da Uncharted'ı biz çıkardık oğlum ortaya.
Getirin bir bakalım falan diyorlardır diye düşünüyorum. Hani bunu ne yaptınız lan, bu böyle olur mu falan diye bir iki düzelttirme yaptırıyorlardır diye umut ediyorum açıkçası. Ama bu abimiz genellikle söylentileriyle paylaştığı şeylerin ortaya çıkmasıyla bilinen bir abimiz. Hani bu sızıntılarıyla. O yüzden Uncharted 5 çıkıyor diyormuş. Göreceğiz bakalım duyurulacak mı? Bir sonraki haberimiz. Buyursunlar. Şimdi de geldik bir sonraki haberimiz. Bir sonraki haberimizin baş kahramanı da Bilbil Kun isimli bir Twitter sayfası. Bu da az önceki Shinobi 602 abimiz gibi. Bu da sızıntıcı. Yani bu da oyunların duyurularını, fragmanlarını bak gelecek yakında duyuruldu, duyurulacak. Hop böyle bak ekran görüntüsü böyleymiş falan diye paylaşan insanlardan bir tanesi. Ve onun söylediğine göre çok yakın tarihte God of War Ragnarok bilgisayara gelecek. Zaten God of War 1 2018 yılında çıkmış God of War 1 PC'ye gelmişti. Hatta PlayStation'ın birçok oyunu da PC'ye gelmeye devam ediyor. Bence zaten God of War Ragnarok'tan sonra PC'ye gelecek bir diğer oyunda Last of Us Part 2 olacak. Onun için de büyük ihtimalle hani belki araya Spider-Man 2'yi sıkıştırabilirler ama Last of Us Part 2'nin de kesinlikle geleceğini düşünüyorum. Onun için dizinin yeni sezonunu çıkmasını bekliyorlar. Last of Us Part 2 için Last of Us'ın dizisinin ikinci sezonu çıktığında tam o döneme ikinci oyunu da PC'ye getirirler. Bu abimizin ya da ablamızın söylediğine göre Bilbil Kun yakın zamanda God of War Ragnarok, yani bir PlayStation 5 yani özel oyunu PC'ye portlanacak ve yakında da duyurusu gelecek. Geçtiğimiz Resident Evil 9'la ilgili yeni bilgiler videosunda bahsetmiştim. Birazdan hatta gene yeni bilgiler var Resident Evil 9'la alakalı. Onları da söyleyeceğim. Orada bir PlayStation Showcase, yani PlayStation özel etkinliği olabileceğinden bahsetmiştim. Bu ay sonu ya da önümüzdeki ay falan. O dönemde sevgili arkadaşlar büyük ihtimal God of War Ragnarok'u da orada bilgisayara gelecek diye duyururlar. Valla God of War 2018 geldi, bilgisayarda 10 numara oynandı. God of War Ragnarok da gelsin oynansın isterim ben açıkçası. Gene Türkçe arayüzü altyazı seçeneğiyle ilk oyunda olduğu gibi gelecektir efendim. Bu da bir diğer bilgi olsun. Devam bir sonraki haber. Şimdi sevilen bir dizi var Amazon Prime'da The Boys adında. 3 sezon ya da 4 sezon oldu. 5. sezonu geliyor diye biliyorum. Sayılarda yanılıyor olabilirim. İzledim ama kaç sezon izledim yani sonuna kadar izledim. Çıkmış tüm bölümlerini izledim ve keyif aldığım da bir dizi. Sadece 3. sezondan bitti, 4. sezondan bitti onu hatırlamıyorum da yeni sezon yakın zamanda gelecek. Hatta çekimleri falan tamamlandı. Biliyorsunuz Mortal Kombat 1 çıktı ve Mortal Kombat 1 tarafında da bu Homelander karakteri Mortal Kombat'a geliyor. Büyük ihtimal yeni sezonun gelişiyle birlikte bu karakter de Mortal Kombat 1'de yerini alacaktır. Şöyle bir videosu var. Onun şu süt içme sahnesini oyuna uyarlamışlar. Böyle de bir fatality ekranı göstermişler. IGN böyle bir video hazırlamış. Homelander yakın zamanda PlayStation 5, Xbox ve PC için çıkmış olan Mortal Kombat 1'de boy gösterecek. Hani ücretli mi olacak, ücretsiz mi olacak onu bilmiyorum. Çünkü daha öncesinde hiç Mortal Kombat'ta yeni gelen bir karakteri açma gibi bir derdim olmadı ama büyük ihtimal bir Season Pass içerisinde ya da bir fiyat ücret ödenerek açılacak bir karakter olarak gelecektir. Sevenlerine duyurulur.
Bir diğer haberimiz de Xbox Game Pass ve Call of Duty'den gelsin. Biliyorsunuz Activision'ı Microsoft satın aldı. Microsoft'un satın almasından sonra da özellikle hani tabii ki birçok oyun var içeride Microsoft çatısı, Activision çatısı altında. Ama en merak edilen biliyorsunuz genellikle Xbox oyunları duyuruluyor. Duyurulduktan sonra da çıkış gününde Game Pass'te oynanabiliyor. Game Pass'te bildiğiniz üzere bu Netflix gibi, BluTV gibi, işte Disney gibi aylık üyelik alarak yararlanabildiğiniz, oyun oynayabildiğiniz bir sistem. İşte aylık mesela 200 lira ödüyorsun ama o 200 lira karşılığında o sistem içerisindeki 1000 tane oyunu indirip indirip oynayabiliyorsun. Bu oyunlar sürekli değişiyor vesaire. Call of Duty'de gelecek mi soruları. Yani Call of Duty'nin yeni bir oyunu çıkacak. Atıyorum bu Ekim ya da Kasım ayında. Kasım 2024, Ekim 2024 her neyse. Bu Black Ops'un yeni oyunu olur. Körfez Savaşı olur her neyse. Bu Game Pass'e ilk günden gelecek mi diye bir soru yöneltildiğinde Xbox tarafında yetkili bir ablamız olan Sarah Bond isimli bir ablamız demiş ki evet, 2024 yılından itibaren çıkacak Call of Duty'de ilk gün Game Pass'teki yerini alacak. Yani biliyorsunuz Call of Duty ülkemizde özellikle çok pahalı satılan bir oyun. Yani 2000, 2500, 3000 lira gibi fiyatlardan satılan bir oyun. Ama sadece bu oyunun hikayesini oynamak isteyen insanlar 3 saat süren bir hikaye için 3000 lira bir para vermek istemiyorlar. Ama bunun yerine ne yapabilecekler şimdi? Bu oyun ilk günden Game Pass'e gelirse Game Pass üyeliğini 200 liraya, neyse 150 liraya, 200 liraya, 300 liraya maksimum satın alacak. Yani aslında oyunun hikaye modunu 200-300 liraya satın alıp oynayıp isterse üyeliğini devam ettirecek, isterse ettirmeyecek. Ha, oyunu multiplayer bir yıl boyunca oynamak, ben sürekli oynuyorum, başından kalkmıyorum, benim hayatım Call of Duty'nin multiplayer diyen insan zaten gidip o 2000-3000 lirayı verip oyunu alıyor. Ama sadece hikayesine odaklı insanlar için bence Call of Duty'nin Xbox Game Pass tarafında gelecek olması güzel haber. Bu da bir başka haber. Tabii ki sonradan Xbox'ın başka patronları çıkar, kafasını alırsınız, getirmiyoruz falan derlerse orasını bilemeyiz ama öyle de bir durum var. Sadece Call of Duty için değil, Xbox'ın çıkacak tüm oyunları ilk günden itibaren Game Pass'te olacakmış deniliyor. Geldik bir diğer haberimize. Bir diğer haberimiz, geçtiğimiz günlerde bir özel video hazırlamıştım Resident Evil 9'dan yeni bilgiler diye. Sonrasında önüme çıkan birkaç tane daha haber oldu ama bir daha aynı videodan çekmek istemedim. Bu videoyu eklemek istedim açıkçası. Şöyle ki Resident Evil 9'la alakalı şöyle bir bilgi var internette. Henüz yine Capcom tarafından, yani oyunun resmi olarak yapımcısı tarafından doğrulanmamış bilgi. Dedik ki 2025 yılının başlarında çıkacak vesaire diye geçtiğimiz Resident Evil 9 videosunda anlattığım videolar kısmında görebilirsiniz. Korku oyunları, özellikle Silent Hill, Resident Evil gibi oyunlarda ön plana çıkan bir abimiz ablamız var gene. Atheistic Gamer aka Dus Golem diye. Ha, abimizmiş. Ryan isimli bir abimiz. Bu abimiz Portekiz'den bildiriyor. Bu abimizin söylediğine göre Resident Evil 9 işte bu zamana kadar yapılmış en büyük Resident Evil oyunu olacak. İşte efendime söyleyeyim 2025 yılının başlarında çıkacak, yakın bir zamanda duyurulacak falan demişti. Şimdi de internette şöyle bir muhabbet var. Oyunun ana karakteri bu zamana kadarki sızıntılarda hep Chris Redfield deniliyordu ama oyunun Leon Kennedy ile başlayacağını, oyunda Leon Kennedy'yi yöneteceğimiz, ana karakterin Leon Kennedy olacağını ama yine Resident Evil evreninden farklı karakterlere de geçiş yapılabileceğini, işte mesela bir sızıntıda deniliyor ki oyuna Leon Kennedy ile başlayacaksın, belli bir süre Leon Kennedy oynadıktan sonra Chris'e geçeceksin falan gibi bir şeylerden bahsediliyor. Yani öyle bir yapım olacak. Neyi anlatmaya çalışacaklar vesaire bilmiyorum. Ama Resident Evil 4 Remake yakın zamanda çıktı ve insanlar tarafından çok beğenildi. Bilmeyen insanlar da Leon'u tanıdılar, Leon'a aşina oldular. Ve Chris ne kadar seviliyor olsa da Leon'un da bambaşka bir kitlesi var bu Resident Evil evreninde. Ve oyun Güneybatı Asya'da geçeceği için Singapur bölgesinde bir adada geçecekmiş. Bir Ada Wong, bir Leon hikayesini, Resident Evil 6'dan sonra özellikle Leon ve Ada muhabbeti ne oldu, bunları cevaplamak isteyecekleri bir oyunla karşı karşıya gelebiliriz ve bunu hani Ethan'ın ailesiyle, yani 7. ve 8. oyunda olanlarla bir şekilde bağlar, Singapur'da o hikayede bir şekilde bağlamını bizlere gösterirler mi? Chris nasıl dahil olur? Jill falan dahil olacaksa ya da Claire dahil olacaksa nasıl dahil olur? Bunları göreceğiz ama böyle de bir bilgi var. Singapur'da geçeceği söyleniyor yeni oyunun. En büyük Resident Evil oyunu olacak. Leon Kennedy ana karakter olabilir. 2025 yılının başı deniliyor. Göreceğiz. Gel gelelim bir diğer haberimize. Bir diğer haberimiz Battlefield tarafından yeni bir Battlefield oyunu da çıkacağı söyleniyor. Zaten uzun zamandır EA'in arka planda bir Battlefield oyunu yaptırdığı biliniyordu. Ve EA'in başındaki abimizin söylediğine göre bu zamana kadar yapılmış oldukça hani şu harika, böyle mükemmel, anlatılmakla bitmez bir live service Battlefield, Call of Duty diyecektim. Battlefield oyunu yaptıklarını söylüyorlar. Şu an işte geliştirme ekibiyle birlikte bu Andrew Wilson, yani EA'in CEO'su demiş ki geliştirme ekibiyle birlikte yeni Battlefield oyunu oynadığını ve oynadığı bu oyunun gerçekten muazzam bir live service yeni Battlefield oyunu olduğunu ve herkesin çok memnun kalacağını falan söylemiş. Bana kalırsa bir live service oyunu en son mesela şeyi yaptılar. Yani Rocksteady gibi bir firma. Batman Arkham üçlemesini bize getiren Rocksteady gibi bir firma gitti Suicide Squad'ı yaptı live service oyun diye. Elini yüzüne bulaştırdı. Bir sürü linç yediler, eleştirildiler insanlar tarafından. Ve Battlefield'ın da aynı kaderi yaşaması çok muhtemel diye düşünüyorum. Hele ki EA mi Rocksteady mi desek insanlar genellikle Rocksteady'yi seçerler. Çok güvenilir, düzgün oyun yaptıkları için bu zamana kadar. Ama onlar bile patladı. EA Allah bilir ne yapacak bilmiyorum ama Battlefield'ın gidişini gidiş görmüyorum ben. Ha olur da şaş kaza güzel bir oyun yaparlar. Onu göreceğiz. Bu live service bir oyun olacağı için hikayesi olur mu bu yeni çıkacak Battlefield'ın, yoksa sadece online odaklı mı olur? Onu göreceğiz.
Cristiano Ronaldo'nun yatırımcısı olduğu bir futbol oyunu yapılıyor. Evet, Cristiano Ronaldo oyun dünyasında kolları sıvadı, bir yatırımcı olarak UFL adında çıkacak ücretsiz bir oyuna yatırımcı oldu. Kendisi de oyun içerisinde yer alacak. Bir sürü ünlü futbolcu da hani bildiğim kadarıyla destek oluyor. Kulüp de destek oluyor bu oyuna. Hatta Türkçe spikerle ve Türkçe arayüze sahip bir şekilde çıkacak bu futbol oyunu. UFL ismindeki daha önceki haber videolarında bahsettiğim oyun. İşte bu oyunla alakalı stat atmosferini ve oyunun grafiklerini bir nebze olsun gösteren bir video yayınlandı. Onu bir göstereyim size. Bu UFL'nin çıkış tarihi henüz belli değil ama önümüzdeki yıl çıkacaktır diye tahmin ediyorum ben 2025 yılı içerisinde. Yani futbolda rekabet iyidir, oyunlarda rekabet iyidir. FIFA karşısında PES'in pek bir şeyi kalmadı artık. Tabii ki ikisinin de farklı kitleleri var ama artık bir yarış kalmadı. UFL bu yarışa dahil olur ve FIFA'yı darlar mı? Ya da yeni adıyla EA Sports Football Club isimli oyunu EAFC 24'ü darlar mı? Orasını göreceğiz. Fakat Ronaldo'nun yatırımcısı olduğu oyun işte UFL'den böyle de bir video yayınlandı. Efendim bakalım, futbol severleri de bunu da paylaşmak istedim bilginize. Genelde büyük oyun firmaları güvendikleri oyunların çıkışı dönemi öncesinde böyle bir sürü reklam bütçesi ayırmış ve bu reklamları da oyunu tanıtmak için kullanırlar. Yaptıkları bu reklam bütçelerini harcayarak yaptırdıkları reklamları televizyonlarda, işte afişlerde, sosyal medyada insanların gözüne gözüne sokarlar ki bak biz böyle bir şey yaptık, geliyor. Hazır olun, geliyor diye. Şimdi 2024 yılının en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi, ilk oyunda severek oynadığım Hellblade'in devamı. Hellblade 2 Senua Sacrifice adında bir oyun. Şimdi bu oyun bu ayın sonunda çıkıyormuş neredeyse, ayın sonlarına doğru 21 Mayıs'ta. Ben tamamen tarihi unutmuşum. Yani böylesine güvendikleri büyük bir oyun geliyor Xbox kanadından ve sadece adamlar şey yapmışlar, tweet atmışlar. Senua Saga Hellblade 2 21 Mayıs. Oğlum bir reklamını yapaydınız lan. Yani ya oyununa çok güveniyorsundur, o zaten kendi kendinin reklamını yapacaktır, o kadar iyi yaptık diyorsundur. Ya da böyle büyük bir marka ya bak mesela God of War'lar, Last of Us'lar, Uncharted'lar çıkmadan önce PlayStation hani markasına ne kadar güveniyor olsa da insanlara geliyoruz, gümbür gümbür geliyoruz, işte bu oyun yakında gelecek diye reklamlar yaptılar. God of War falan hatırlarsınız, İstanbul'da da metroyu falan süslemişlerdi hatırlarsanız, dünyanın genelinde de. Böyle reklamlar, işte Spider-Man ağ atmış falan, böyle bir arabayı ağ ile duvara sabitlemiş falan gibi reklamlar dönerdi. Ya böyle bir oyun çıkıyor. Bu yılın bence Xbox tarafındaki en büyük oyunu Hellblade 2. Zaten izlediğimiz videolarda grafikler falan efsane gözüküyordu hatırlarsanız. Ben de merak ediyorum açıkçası. Bir de Türkçe geliyor diye biliyorum bu oyunu. Türkçe altyazıyla gelecek. Ay, çok pardon. Türkçe altyazıyla gelecek diye biliyorum. Yanılıyorsam düzeltin. Ama bu kadar az reklam yapması garibime geldi. Bunu da paylaşmış olayım. Hellblade 2 Senua Sacrifice 21 Mayıs'ta geliyor. İlk günden itibaren Game Pass'te de oynanabilecek bilginize. Ben de serisini yapacağım tabii ki.
Evet, haberler şimdilik böyle. Gözden kaçırdığım haber tabii ki olmuş olabilir ama hızlıca böyle tadımlık 15 dakikalık haberleri sizlere sunmak istedim. Sürçülisanım varsa affola. Videoyu beğendiğiniz takdirde alttan beğenmeyi, yorumlarınızı, fikirlerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.